Herkese merhaba sevgili çamaşır severler, sevgili temizlik severler. Bugün çamaşır ya da temizlik videom yok. Kanalıma yakışır şekilde kirli çamaşırlardan yaptığım yılbaşı ağacımla karşınızdayım. Hem sizlere teşekkür etmek hem de iyi dileklerimi sunmak istiyorum. Acısıyla tatlısıyla bir seneyi daha geride bırakıyoruz. Umarım ki iki bin yirmi beş senesi hepimiz için çok büyük mutluluklarla, güzelliklerle dolu olur. Bütün çektiğimiz sıkıntıları, acıları unuturuz iki bin yirmi beş senesinde. iki bin yirmi dörtte yanımda olduğunuz, destekleriniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok öpüyorum, çok seviyorum. iki bin yirmi beşte de yine birlikte olmak umuduyla diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın. iki bin yirmi beş senesinde yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok çok öpüyorum.